Selamünaleyküm. Altinözü on dört on iki iki bin yirmi üç. Hatun sağ olsun bugün bize patates köfte yapacak. Şimdi size onları göstereceğim. Tüm e, İslam alemi davet ediyorum. Evet, hay maşallah patates köftemizi yapıyoruz. Eline koluna sağlık hatun. Evet, patateslerimiz. Evet, hay maşallah patates köftemiz yapılıyor. Eline koluna sağlık hatun. Evet. Hay maşallah be. Evet. Hay maşallah. Patates köftemiz hazırlanıyor. Benim birinci yemeğim sarmiçe. İkinci yemeğim patates köfte. Üçüncü yemeğim yine sarmiçe. Görüyorsunuz. Patatesimiz. Evet.